Selam arkadaşlar. Bugün ilk videom oldu ve bugün FNAF oynayacağım. FNAF 2 ile başlayacağım. Çünkü çok kötü bir yeteneğim. Bu oyunda en önemli Puppet. Puppet'a bakmamız lazım. Yoksa bizi öldürür. Tamam. O da kaldı. Böyle yapıyoruz. Tamam. Gelsene sen de. Rekorum 2 gün. Ay 2 gece. Çok oynamadım. Video için hazırlık yaptım. Devam ediyoruz. Bu arada çok konuşmuyorum. <laughs> Haberim oldu. Çünkü oyuna daldım. Bu arada shortsları beğeniyorsunuz. Teşekkürler. Abone olmayı da unutmayın. Yarın da FNAF 3 oynuyoruz. Bu arada FNAF 3'ü dublaj Türkçe oynayacağım. Burada çok konuşmuyorlar da FNAF 2'de. O yüzden burayı Türkçe dublaj yapmadım. Ha, burada balon boy var. Burada 3 karakterimiz var. Puppet'a bakak. Bu hala burada. Bazı speedrunlar ay, o top ne prolar ne yapıyor biliyor musunuz? Sadece 11 açıyorlar. Böyle yapıyorlar. Sonra böyle böyle falan bakıyorlar. Sadece böyle yapıyorlar. Foxy'ye de dikkat edin. Foxy de bize bakabiliyor aralarında. Bekleyin. Bekleyin. Ekranı büyüteyim biraz. Tamam. Ne yapıyor şimdi? Ya bu da ne oldu la? İlk gecemiz kolay geçti kesin. Puppet neden hareket etmiyor? Doğru. İlk gecede ölmemiz imkansız.
Burada ışık. Bu arada Go Shadow. Oha, başladı. Başladı. Geliyor, ses geliyor. Balon boy burada. 9'a bakak. Hii, Rockstar geldi. Ay, Toy Bonnie geliyor. Nerede bu? Bu ses geldiğinden. Bu ses ne ya? Bir şey gelmiyor ki. Puppet bitecek oğlum. Diğer videoda da jumpscare'lere bakmaya çalışacağım. Ben korktum ya. Neyse bu kadar yeter. FNAF 1 neden oynamadım biliyor musunuz? Canım istemedi. FNAF 1 Foxy'yi sevmiyorum. Oynamak istemedim. FNAF 2 ile başladım. Ne oldu lan? O! Aa! Toy Chica. Toy Chica'mız var. Ne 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 ne. Şu buraya gelsin vallahi kapatacağım. Oh! Bitecek bitecek. Bu çok zor oldu ha bir gece. O sırada ikinci gece. Rahmetli ben. Bunun... Ay! Allah'ım ekber ya. Şimdi toy ne gelecek? Neyse. Şimdi Toy Bonnie gelecek. Orada saklanıyor. O ne yapıyor?
Ya oğlum ne oluyor ya? Gitmiş. Toy Bonnie de gitmiş. Toy Chica da gitmiş. O bitecek. Şu sesten nefret ediyorum ya. Kapatacağım ya. Şu yeter.
Birden.
Toy Chica geliyor buradan. Burada yok şimdi. Gelecek. Asala. Tipe bakın arkadaşlar.
Öyle koymazsak ne oluyor?
Şimdi bu burada. Sen boş ver ya. Charge'ımız bitti. Neyse boş ver.
Size ne olacak ki?
Hızlıca bunu yapmamız lazım. Yoksa oyun biter. Çünkü bu kadar yeter. Bu hala burada. Ay Toy ne geldi? Toy Bonnie geldi. Rahat görmeniz için. Bu hala burada ne yapıyor ya? Hayır İlk gece.
Arkadaşlar bayağı
Güzel video. Gel geçecek. FNAF çok iyi olacak yani. Türkçe dublaj. Bu arada FNAF 6'da indirdim. Göstereceğim video sonunda. Burada da bakmamız lazım arada sırada.
Kaptanım
Böyle yapayım. Yok böyle. Bu arada not yazacağım buraya.
Ne yapıyorum ben? Neyse. Bu arada jumpscare gelirse yazarım ben.
Çıktı.
Neyse yazmış. Yazayım yazmış. Neyse yazarım belki.
Ya çok ezik ya. Sen de ben sorayım. Kalanlar ne kadar ezik olduğunu.
Hello. Work work. O nerede ya? <laughs> Oğlum çok bir anda korkuyorum ya. Hii, Mangle ne yapıyor abi? Ya Mangle da nasıl be?
Bakayım bakayım.
Allah'ın belası.
Kız kim ya?
O Mangle. O sorun deme. O sürekli öyle. Uçar.
Uçmayı seven bir...
Ya duvarlarda Spider-Man gibi. E bu nereden geliyor?
Hay sizin hayınıza.
Allahu Ekber. Geliyor geliyor.
O kim? Bu şu kim?
Toçka.
Toçka.
Bakın bakın.
Lan gözüne bak ya maşallah.
Maşallah gözüne bak. Ona hemen öyle değil.
Ağzına da bak. Ağzı.
Flash atak.
Niye kapıyı vurdun?
Aa, selamünaleyküm. Ne yapıyorsun oğlum?
O mu geldi?
Ay, ne geldi? Neydi? Balon geldi. Balon boy. Bitti. Bitti mi lan o? Hı, bitti.
Anasından istedim.
Oo, Foxy lan. Foxy var. Foxy'yi ne yapacağız? Foxy'den her türlü yiyeceğiz. Bir de Mangle geliyor.
Yine bile yeniliyorsun. Değil mi?
Mangle da var. Ne yapacağım? Mangle'a yediririz de.
Ay yapma.
Tamam. Lan bu neden yaklaşıyor? Evet.
Lucky Block.
Ekran çok kötü.
Güzel kesin gözü.
Ekranı ayarlamam lazım.
Nasıl bir nefes alıyorsun ya?
Oğlum nefes almazsa tabii ki ölür.
Böyle.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bunu her türlü yemek zorundaydık.
Game over.
Oyun bitti.
Bilgisayarda daha kötüsü.
Görüşürüz. Bu kadar. Benden bu kadar. <gasps>